Merhabalar, bu videoda RAM'den bahsedeceğiz. Tanımını yapacak olursak RAM, Random Access Memory kelimelerinin kısaltılmasıdır. Türkçesi rastgele erişim belleği demektir. RAM'in görevi bir program veya oyunun çalıştırılabilmesi için gerekli olan bilgileri işlemci daha hızlı işleyebilsin diye hafızasında tutmaktır. Bundan dolayı RAM'in konumu hard disk ile işlemci arasında olmaktır. Çünkü işlemci çok hızlı işlem kapasitesine sahip olduğu için hard diskten verileri çekip işlemek yavaş olacağından dolayı araya daha hızlı bir hafıza ürünü olan Ram koyulmuştur. Bir programı çalıştırmak amacıyla tıkladığımızda veya bir oyunu oynamak istediğimizde ilk başta işlemci gerekli olan dosyaları hard disk üzerinden RAM'e doğru transfer eder. Tüm bu transfer işlemi tamamlandıktan sonra program açılır ve Ram ile veri alışverişinde bulunur işlemci. En sonunda kayıt edilmesi gereken bilgileri kaydetmek istediğinde yine Ram üzerinden hard diske tekrardan yazar. Ram anakart üzerinde DIMM modüllerine takılır. DIMM kısaltılması da İngilizce Dual Inline Memory Module demektir. Resimde Ram yuvalarının farklı renklerde olduğunu görüyorsunuz. İki tane mavi, iki tane beyaz. Eğer elinizde iki modül Ram varsa bunları ya ikisini de mavilere takmanız gerekiyor ya da beyazlara takmanız gerekiyor. Bu da çoklu kanal olduğunu gösteriyor bu renkler. Peki çoklu kanal desteği bize ne fayda sağlıyor? Çoklu kanal sayesinde veriler birden fazla kanala gönderilebildiği için veri alışverişi daha hızlı gerçekleşiyor. Bu da bilgisayarımızın performansını arttırıyor. RAM'den bahsederken de DDR teknolojisinden bahsetmeden geçemeyiz. Günümüzde kullandığımız RAM'ler DDR olarak geçmekte. DDR, DDR2, DDR3, şu an günümüzde en son DDR5 çıkmış bulunmakta. Bu da bize ne sağlıyor? Bir saat çevriminde eski RAM'ler tek veri gönderirken DDR RAM'ler, burada da gördüğünüz gibi double data rate, çift data oranı olarak çevirebiliriz. Bir saat çevriminde iki sinyal gönderiyor. Bu da bir saat çevriminde iki katı daha fazla veri göndermek demektir. RAM çeşitlerine değinecek olursak ilk RAM'imiz DDR RAM 2.5 volt ile 2.6 volt arasında çalışıyor. Bu voltlar RAM'lerin ayırt edici özelliklerindendir. Yani bir RAM'in üzerinde etiketinde volt değerini gördüğünüzde de DDR tipini anlayabilirsiniz. Sıradaki RAM'imiz DDR2 RAM'ler 1.8 voltla çalışmaktadır. Üçüncü RAM çeşidimiz DDR3 1.35 ve 1.5 volt değerlerinde çalışmaktadır. Günümüzde en çok kullanılan RAM'lerden olan DDR4 RAM 1.2 volt değerlerinde çalışmakta ve son olarak da DDR5 RAM 1.1 volt enerjilerinde çalışmaktadır. RAM'lerde megahertz birimi kabaca RAM'in çalışma hızı anlamına gelmektedir. RAM'in megahertz değeri ne kadar yüksekse o kadar veri hızlı gönderilir ya da alınır. RAM alırken megahertz değeri anakartın desteklediği seviyelerde olmalıdır. Anakartın destekleyeceğinden fazla megahertz değerine sahip bir RAM alırsanız o değerlerde kullanamayacaksınız. Anakartın izin verdiği Maksimum değerlerde kullanabileceksiniz. Örneğin 8 GB ve 3200 MHz hız değerlerine ait bir RAM'imiz olsun. Bu RAM saniyede 25.6 GB veri transfer edebilir demektir. RAM hakkında bilgilerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.